Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Gününüz benim bu mor kızlarım gibi güzel, canlı ve aydınlık geçsin. Ramazan'ın altıncı günündeyiz arkadaşlar. Zaman su misali akıp gidiyor. Ne zaman altıncı gününe geldik? Neredeyse bir hafta oldu bile. Ee, yarın da yani ilerleyen dönemlerde de bugün Ramazan'ın son günü diyeceğiz. Ee, zaman su gibi akıp gidiyor. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Dualarımızı kabul etsin inşallah. Şöyle sizlere menekşelerimi göstermek istiyorum dostlarım. Çiçeklerin büyüklüğünü görüyorsunuz. Ee, bu katmerli katmerli açıyor. Mor menekşem. Bakın şöyle yapraklarını da göstermek istiyorum. Ne kadar taze olduğunu güzel dostlarım. Şöyle her tarafı çiçek dolu. Kat kat çiçek dolu. Hepinize bir maşallah demenizi istiyorum. Maşallah tebarekallah diye. Çünkü insanoğluyuz. Hepimizin nazarı geçer. Benim nazarım geçmez demeyin. Hepimizin nazarı geçer. Şöyle görmek istiyorum. Bakın arkadaşlar menekşe e, artık e, saksı değişimine geçeceğiz. Ama çiçeklerini dökmesini bekliyorum demiştim sizlere daha önce. E, menekşe çiçeğini dökmeden saksı değişimi yaptığınız takdirde küser ve bir daha açmaz. Aynı cam güzeli gibi e, bayağı da bakın şöyle göstermek istiyorum. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Artık değiştirmem gerekiyor ama e, bir anda çiçeğini dökmedi. Yani zorla da koparıp döktüremem. Mesela bu tam çiçeğini dökmüştü. E, bunu değiştirecektim. Arkasından tekrardan çiçek verdi ve kaldı. E, maalesef bu da böyle oldu. Çiçeğini değiştiremedim. Yani saksısını değiştiremedim. Çünkü bol bol çiçek var. Menekşenin püf noktalarından biri ise dostlarım, e, çiçekteyken saksı değişimi yapmayın. E, menekşelerinizi olumsuz etkiler. Bir de böyle arada e, kuruyan çiçekler var. Görüyorsunuz. O kuruyan çiçekleri muhakkak temizleyin ki böyle dallarından kopartın. E, yerine yeniden güzel taze çiçek versin. Çok soranlar oluyor bana. Diyorlar benim menekşelerim e, yaprağında yumuşam oluyor. Niye yumuşam oluyor diye soruyorsunuz güzel takipçilerim. Yaprağında yumuşama nasıl olur? Onu söyleyeyim. E, menekşeler ceyranda kalmayı hiç sevmez. Ondan bahsedeyim. En nefret ettiği, hatta en nefret ettiklerinden diyebilirim.
E, iki, pen, iki kapı arasında kalmasın, ceyranda kalmasın. Sıcak alanı da sevmez mesela. Hani ceyranı sevmediği gibi sıcağı da sevmiyor. Böyle bir sıkıntı da var. Nemli alanı seviyor. Aslında mutfağınızda yer varsa e, tam mutfağınızın pencerenin önünde konumlandırabileceğiniz en güzel çiçeklerden biridir menekşe. Ben çünkü mutfağımda konumlandırıyorum. Çünkü benim mutfağım e, Poyraz'a karşı arkadaşlar. Ondan sonra Poyraz'a karşı e, ve benim mesela bu yemek yaptıkça hem Poyraz soğuğu vuruyor kışın. Onun tabi camlara şey oluyor, buğu oluyor, buharlanıyor. Yemek de yapınca buharlanıyor ve o bu nemi buharı seviyor menekşe. E bir de peteğim soğuk oluyor benim mutfağım ister istemez. Tek petek ve soğuk oluyor, o buharı vuruyor. Yemeğe buharı vuruyor derken bir sera ortamı gibi bir şey oluşturuyor. Ve e, kudurdukça da kuduruyor menekşelerim. Bu da ayrı bir püf noktadır. E, serin alanı sever. Eğer mutfağınız serinse e, onu çok sevecektir. Ve menekşeleriniz gerçekten ciddi anlamda benim menekşelerim gibi böyle koca koca yapraklı ve sürekli aktif halde açan bir çiçeğe dönüşecektir. Toprağını göstermek istiyorum. Sürekli soruyorsunuz. Ya ben menekşe toprağından ekmedim de ondan mı olmadı? Arkadaşlar bu yani menekşe toprağıyla ekip ekmemenizle alakası yok. Vallahi bakın gösteriyorum. Ah bak şey toprağı. Bahçe toprağı. Özel menekşe toprağı falan değil yani, bildiğim yanmış yanmış fışkıyla, yani yanmış gübreyle, hayvanın e, gübresiyle ekiyorum yani. O gübresi güneşle yanıyor. Biz ona yanmış fışkı diyoruz. Onu ufalıyoruz. Toprakla karıştırıyoruz. Onunla ilgili özel toprak falan alakası yok. Sadece yerini sevsin. Güzel dikin, yerini sevsin. Emin olun ki ilk kuduracaktır yani. İlk başta menekşeyi ekerken minik saksılarla ekeceksin. Hani şu küçük sıfır boy deniyor herhalde onlara. Şu bardaktan da küçük olanlar var ya. Ondan sonra minicik. Onları ekeceksiniz. İyice köklendireceksiniz. Sonra şöyle minik bir saksılara ekeceksiniz daha sonra. Yani sonradan da büyük saksılara geçirebilirsiniz. Hiç problem olmaz. Köklenmesinin en büyük e, sebebinden biri yani minik saksı. Yani bu menekşeleri de değil, ha yani menekşe değil, bütün çiçekler de öyle. Hani yani köklendikten sonra ektiğimizde büyük saksı, şöyle bir koca bir saksı ekersin ilk başta. Yani benim bu menekşem çalındı da böyle küçük gözüküyor. Benim bu menekşem büyük saksının komple doluydu. Yani tüm dışına böyle gittiydi yani. Şundan daha da şeydi yani, aktif halde doluydu. Yani biliyorsunuz, takip edenler bilir. Hani ilk başta böyle koca bir e, saksıya ekerseniz menekşeniz köklenmez. Yani bir tek menekşe değil, bütün çiçekleriniz öyle. Mesela ben cam güzelliğini şimdi kırdım.
Köklenmeye bıraktım. Şimdi kocaman bir sak köklendikten sonra kocaman bir saksıya ekersem o köklenmez. Ama minik bir saksıya ekersem köklenir. Püf noktasından biri budur. Sulaması nasıl diye soruyorsunuz. Dostlarım, ben yaprağına değdirmeden şöyle elimi, zaten benim menekşelerim havaya kalkık olduğu için şöyle yukarıdan sulama yapıyorum. Ama siz aşağıdan sulama da yapabilirsiniz. Bir leğenin içine, bir kabın içine su koyun. on beş dakika kadar içinde dursun, o suyunu alır zaten. Şu hazne var ya, şu tabakta hiç su kalmasın. Şu tabakta su kalırsa çiçekleriniz kökten çürür ve olmaz. Bu da ayrı bir püf noktadır. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Peki benim de mesela bazen menekşelerimde böyle hani e, şey oluyor, yumuşama oluyor alt katlarında. Arkadaşlar öyle bir şey varsa benim menekşem çok. E, benden menekşe isteyen arkadaşlarım oldu. Yani yakın arkadaşlarım. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, şehir dışına falan hani çelik gönderimi yapmıyorum. Şey yapın. Sadece tanıdıklarıma, yakınımdakilerine veriyorum. Çünkü kargo ile bir kere gönderme oldu muydu çiçek yanıyor. Bir şey de oluyor. Kargo ücreti zaten olmuş kırk T L. Ben göndereceğim bir tane şunla, iki tane şunla. Sen çok güzel zaten çiçekçiden menekşeni de alabilirsin. Sardunyanı da alabilirsin. Onu da söyleyeyim. Bakın. Böyle e, yumuşayan yapraklarım olur. Bunları ben böyle bir kabıma biriktiriyorum. Bakın şöyle bir bardağıma konumlandırıyorum. Dostlarım, e, köklenmesi için. Bunu isteyen arkadaşlarıma vereceğim. İsteyen arkadaşlarım var. Ondan sonra bunu ben zaten çiçeğim çalındıktan sonra yaptım, doğruyu söylemek gerekiyorsa. Bir daha çalınmasından korktuğum için böyle bir köklendirme işlemi yapıyorum. Arkadaşlar menekşe böyle köklendirilir. Şuradan mesela şunu da, şunu da kırıp bunun içine koyabilirim. Çünkü bu da benim kızımın gazabına uğramış bir menekşe yaprağıdır. Şuradan kırıyoruz arkadaşlar, bakın. Şuradan da bakın, hatta yavrulamış benim menekşelerim. Kırıyoruz dallarını. Sonra böyle bir suya ıslatıyoruz. Bu arada bu suyu da üç güne bir değiştirin. Muhakkak değiştirmenizi tavsiye ediyorum diyeceksiniz. Niye üç güne bir? Daha da iyi köklenmesi için. Köklenmiş mi? Yok, daha köklenmemiştir. Ee, çünkü yeni şey ettim. üç güne bir değiştirin arkadaşlar. üç güne bir değiştirdiğinizde daha iyi bir köklen-, köklenir. Daha sonra köklendikten sonra nasıl ekeceğinizi biliyorsunuz zaten. Şöyle minik pet bardaklara ekebilirsiniz. Evinizde minik saksı yoksa, hani şu saksılardan yoksa minik saksılara ekebilirsiniz. Pet bardaklarına ekebilirsiniz. Köklendi. Daha sonra iyice köklendikten sonra saksıya alırsınız. Biraz köklenme aşaması biraz sıkıntılıdır. Hani zor bir çiçektir. Yani zor değil mi? Köklenme aşaması zordur. Köklenme aşamasını geçtikten sonra, saksıya ektikten sonra zaten yerini, toprağını Hani sevgisini, kürünü beğendikten sonra kudurur gider. Aynı e, bu şekilde olduğu gibi güzel dostlarım. E, çünkü benim bu çiçeklerim de öyle iki üç senelik falan değil yani. Bir senelik çiçeklerim. Bu anaç çiçeğim diye bu daha gürdür bunlardan da işte çalındı, yapacak bir şey yok. Öyle şey kaldı. Şey pis kediler gibi oldu aynı. Hani pis kediler dedim, hani şu hastalanır. Hani hastalanır kedi, ölüme yakın kediler olur, tüylerini döker ya. Aynı onun gibi kaldı çiçeğim, böyle cırılcıplak. Ondan sonra öyle oldu işte. Öyle olası varmış, öyle oldu. Bakın şuna bakın ne kadar güzel. Ee, tam menekşe köklendirme, saksı ayırma, e, çiçekleri budama zamanıdır. Muhakkak ayıracağınız çiçekleri, budayacağınız çiçekleri, saksısını değiştireceğiniz çiçekleri ekin. Çünkü yaza doğru saksı değişimi olmaz. Çok zor durumda kalmadığınız sürece olmaz. Ben ne kürü verdim? En son verdiğim kürü göstereyim. Güzel dostlarım. Yumurta kabuğu. Şöyle yumurta kabuğu verdim. Menekşeler yumurta, yumurta kabuğunu çok seviyor. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlere bu bilgiyi vermek istedim. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Tekrardan yeni video ile görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan size en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum.